Sevgili SerpceYemek misafirleri, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bugün sizlerle birlikte köz patlıcanlı nohutlu salata yapıyoruz. Bir kase kadar yoğurdumuz var. iki yemek kaşığı tahin. E, istemeyenler kullanmayabilir. Fazla da kaçırmayın. Alttan böyle tahinin acı tadı olur ya, o gelmesin. iki tane patlıcanımız, közlenmiş patlıcanımız var. Şöyle bir avuç cevizimiz var doğranmış. Bir tutam maydanozumuz, gördüğünüz gibi iki ya da üç diş isteğe göre sarımsak kullanabilirsiniz. Közlenmiş patlıcanlarımızı ince ince doğrayalım. Ben başka bir yemek yapıyordum. Fırının altına koydum. yirmi dakikada hemen közleniyor zaten altın üstünü çevirdiğinizde. Evde hemen iki patlıcanla bir değişiklik ne yapalım diye düşünenler olursa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bildiğiniz gibi ben evde yaptığım yemeklerimi çekiyorum size. Kendimiz soframıza ne koyuyorsam bu da bu şekilde bulunsun. Dileyenler, farklı bir şeyler deneyenlere fikir olsun diye e, video çekip atıyorum. Doğradığımız malzemelerimizi, sarımsağımız, cevizimiz doğramıştık. Maydanozumuz ve patlıcanlarımızı da ilave edelim. Sonra güzelce karıştıralım. Tuzunu da ilave etmeyi unutmuyoruz tabii ki bu arada. Dediğim gibi dileyen hiç e, tahin kullanmayabilir. Süzme yoğurt kullanabilirsiniz. Ben süzme yoğurt aramadım. Evde kendim yoğurt mayalıyorum zaten. O yoğurdu kullandım. Bunu da hatırlatmak istedim. Sonra e, bir su bardağı kadar haşlanmış nohutumuz. Eğer dolapta bulunduruyorsanız haşlayıp da, ben öyle bulunduruyorum. E, ya da paket haşlanmışlar oluyor, onlardan bir su bardağı kadar nohut. Üzerine karabiberimiz, pul biberimiz ve kimyonumuz. Dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ben biraz pul biber e, renk olması için ilave ettim tekrar. Nohuta kadar da tuz da atıyoruz. Zaten pişmiş. Şöyle yağla baharatların harmanlanmasını istiyoruz. Çevremde zaten benim biraz baharat sever olarak anılıyorum. Siz kendi damak tadınıza göre, lezzetine göre kullanabilirsiniz. Üzerine bu şekilde serpiyoruz, seriyoruz. Soğuk tüketim mutlaka. Yeneceklere afiyet olsun diyorum. Değişik bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Ve doyurucu aynı zamanda. Bir farklılık olsun. Bu kadar salatamız. Yeneceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.